Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır lezzetine doyum olmayan bir tavuk yapıyorum. Öncelikle tavuklarımızı yıkadık. Güzelce derisinden ayırıyorum. Ben derisini kullanmıyorum. Ve parçalara bölüyorum. Ve bu parçalamış olduğum tavuğun detaylı tarifi de kartlarda mevcut. Büyük büyük parçalara bölüyorum arkadaşlar. Gelelim sosunu yapmaya. Bu sosun da detaylı anlatımı yukarıda kartlarda ve kanalımda mevcut. iki kaşık yoğurt, kekik, kimyon, toz biber, pul biber, tuz ve bir diş sarımsak. İsteyen salça da ilave edebilir. Ben bugün salça koymadım. Bütün bu baharatları güzelce karıştırıp tavuklar içerisine atıyoruz. bir iki saat dinlendirirseniz daha güzel ama ben video çektiğim için anca on on beş dakika anca dinlendirebildim. Şimdi yavaş yavaş tavukların hepsini atarak karıştırıyorum. Bu tavukların hepsini kullanmadım. bir kilo civarında bir tavuk kullandım arkadaşlar. bir buçuk kilo tavuk vardı burada. Hepsini kullanmadım. Kabuklarını soymuş olduğum patatesleri büyük büyük doğruyorum. Çok küçük doğrarsanız hemen yanacaktır tavuklar pişerken. Patatesim üç dört tane patates, birkaç tane küçük soğan. Sebzeler sizin istediğinize göre değişiklik gösterebilir. Bugün ben bunları kullandım. Soğanları da dörde bölüyorum arkadaşlar. Fırının telini güzelce yıkadım ve onun üzerine tavukları sıralıyorum. Tavukları birazcık büyük doğramamız önemli, aşağıya düşmesin tepsiye diye. Aman muhteşem olmuştu arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Ve o tavuğun suyuyla patatesler pişiyor. Tavuğun lezzetiyle daha lezzetli. Ve aynı leğenin içerisinde patatesleri ve soğanları ilave ettim. Azıcık yağ, tuz. İsteyen yine baharat ilave edebilir ama ben tavuğun yağıyla suyuyla pişsin diye çok da bir baharat ilave etmedim. Leğenin dibinde kalan baharatlar yetti. Şimdi bunları da yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Ve düzeltelim ki üst üste gelmesin sebzeler arkadaşlar. Bu sebzelerin yanına havuç, biber, kabak, patlıcan da ilave edilebilir tabii ki. Şimdi üzerine ızgarayı da koyduk. Hadi şimdi fırına. Fırın telinin bir üstüne tavukları, altına da tepsiyi, arasında birazcık bir boşluk bırakılmalı ki çok birbirine değmesin. Gördüğünüz üzere fırının yağları, fırında tavuğun yağları yavaş yavaş alttaki patateslere geçiyor ve o tavuğun bütün lezzetini patatesler çekiyor. En altta da Turp kabak karışımı var. Onun da videosu bu videodan sonra. Ve çok güzel pişmiş. Şöyle bir çevirdim arkadaşlar. Patatesler de pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Birazcık daha suyu vardı. Birazcık daha pişti. Ve sıcak sıcak servis etme aşamasına geldik.
Mangal tadında.
Mangal tadında muhteşem bir tarifti. Gördüğünüz gibi alttaki patatesler, soğanlar da pişmiş. Şimdi onları da tabaklara pay ediyorum. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalımdan bugünlük de bu kadardı. Hoşça kalın.